Herkese merhabalar arkadaşlar. İsmim KadirNokay. Bugün Sapanca'dayım. Bugünkü videomuzda netlerimizi arttırmamızda ve potansiyelimizi tam anlamlı, anlamıyla kullanmamızda bize yardımcı olabilecek bazı taktiklerimden bahsedeceğim. Ama bundan önce sahile inmem lazım. İyi seyirler.
Yeniden merhaba. Ee, şimdi göle geldim. Bu videoda bahsedeceğim üç tavsiye benim günlük hayatımda uyguladığım tavsiyelerdi ve gerçekten çok büyük faydalarını da gördüm. Bunlar yalnızca dersle alakalı olan tavsiyeler değil. Bunlar biraz günlük yaşamımıza adapte etmemiz gereken veya edebileceğimiz tavsiyeler. Çünkü netlerimizi arttırdıkça en son arttırmamız gereken on on beş netin artması biraz daha zorlaşıyor. Ve bunları arttırmak için yalnızca dersle değil, daha fazla daha çok çalışmak veya daha çok konu bilmek değil, hayatımızda da belli başlı değişiklikler yapmamız gerekiyor. Vereceğim taktiklerden ilki sosyal medya ve telefon detoksu. Ben hiçbir zaman telefonumu kullanmayı bırakmadım sınav senemde. Bazıları tuşlu telefona geçiyor ki geçebilirsiniz. Ben öyle yapmadım. Bundan ziyade ben telefonumu daha az kullanmaya çalıştım. Telefonum yanımda oluyordu her zaman. Çünkü bazı önemli uygulamalara erişmem gerekiyordu, e, iletişim için ailemle. Ama belli başlı uygulamalara kendime girmeye yasak koymuştum.
Belli bir zaman sonra bir otokontrol mekanizması oluşacak sizde ve kendinize söyleyebileceksiniz, evet benim buna bakmamam lazım veya benim sosyal medyaya giriş yapmamam lazım. Ama o raddeye gelene kadar daha temelden bir çözüm üretmek bana daha uygun görünmüştü. O yüzden belli başlı sosyal medya sitelerinden hesaplarımı silmiştim. Ve eninde sonunda kazanacağınız otokontrol aslında telefonunuzu bırakmanızdan veya sosyal medyaya bakmamanızdan çok daha önemli olduğunu düşünüyorum. Bu otokontrol mekanizmasını siz derslerinizde de kullanacaksınız. İleriki sınav sonrası hayatınızda da kullanacaksınız. Kendinizi kontrol etmeyi bilmenin çok önemli bir değer olduğunu düşünüyorum. Şimdi sosyal medyayı bırakmamın temel amacı da aldığım bilgiyi sınırlamaktı. Çünkü beynimizi bir hard diske benzetebiliriz bence. Ee, ve beynimizin belli bir hafıza kapasitesi var. Ama sosyal medyada biz devamlı görüntüler görüyoruz, videolar izliyoruz. Ee, aslında bilmek istemediğimiz bazı bilgilerle karşılaşıyoruz ve bunları öğrenmiş oluyoruz. En azından bırakmayacaksanız dahi uygulamayı silmenizi öneririm size. Çünkü uygulamayı silince, internet üzerinden erişmeye çalışınca bu sitelere bir süre sonra erişmek istemiyorsunuz ve eninde sonunda zaten bırakıyorsunuz. Bahsedeceğim ikinci değişiklik ise müzik dinlemeyi bırakmaktı. Şimdi derse oturduğumda veya bir denemeye başladığımda bir süre sonra en sevdiğim şarkı aklımda çalıyordu. Ee, bazen belki bazılarınızda da oluyordur. Ben bunun olmasını pek istemiyordum. Ee, çünkü bu yani özellikle T Y T denemelerinde benim biraz hızımı azaltan bir şeydi ve odağımı düşüren bir şeydi. Ve ben bu yüzden Aralık ayında, Ocak ayında müzik dinlemeyi bıraktım. Ve bıraktım derken gerçekten müzik dinlemeyi bıraktım. Mesela arabada yolculuk yaparken anneme babama biraz ricada bulunuyordum. Yaptığım üçüncü değişiklik ise masa düzenime fazlasıyla dikkat etmekti. Şimdi aslında ailelerimiz bize bunu küçüklüğümüzden beri söyler. Ama ben bunun önemini sınav senemde biraz anlamaya başladım. Çünkü masama oturduğumda ders çalışmak için masamda birden fazla şey olduğunda benim odağım bir süre sonra dağılabiliyordu. Ve masamda çektiğim videolarında gördüğünüz arkadaki bilgisayarı ben sınav senemde kaldırmıştım. Çünkü en azından onun orada olması bile benim bilgisayarla geçirebileceğim bir vakti bana hatırlatıyordu. Aynı zamanda masamda gördüğünüz panomda da ders çalışma programlarım vardı. Ve ben bunları da özellikle düzenli yazmaya çalışıyordum. Çünkü baktığımda kaybolmak istemiyordum bunlarda. Çok fazla renkli öge bulundurmuyordum. Çünkü ders çalışırken gözüm kaysın istemiyordum. Aslında bunlar biraz fazla gelebilir size. Ki muhtemelen de öyle. Ama ben gerçekten bazı şeyleri şansa bırakmak istemedim. Çünkü benim bir fırsatım vardı e, sınav senemde. Ve ben bu fırsatımı en iyi şekilde değerlendirmek istemiştim. Bu videoda bahsettiğim şeyler aynı zamanda neden bir hedef uğruna bu kadar efor sarf edip bu kadar çabaladığımızı bize biraz daha hatırlatan şeyler. Dikkat dağınıklıklarını hayatımızdan çıkartmaya başladığımızda odaklandığımız nadir şeylerden bir tanesi dersimiz oluyor.
Ve zamanla kendimize biraz daha iyi hatırlatmaya başlıyoruz. Hedefimize, amacımıza daha iyi odaklanmış oluyoruz. Telefon, sosyal medya, hayatımızdaki başka şeyler bizi biraz hedefimizden ve odağımızdan uzaklaştırabilen şeyler. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Geçen sene bu zamanlarda ben arada sırada motivasyon düşüklükleri yaşıyordum. Ee, ve belki benzer bir dönemden siz de geçiyorsunuzdur diye bu videoyu böyle güzel bir yerde çekmek istedim. Umarım faydalı olabilmişimdir. İleriki dönemde hem Y K S süreciyle alakalı hem de tıp fakültesiyle ilgili pek çok video gelmeye devam edecek. Bu videoları görmek isterseniz kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ve abone olursanız ileriki videolarda buluşalım. İyi günler, hoşça kalın.